Merhaba Nesine nokta com üyeleri, Süper Lig Pazar Bülteni ile karşınızdayız. Nesine nokta com editörü Berk Lükunya ile beraber Süper Lig'deki pazar maçlarını konuşacağız. Berk Lükunya, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Süper Lig'de artık son viraja bir kaldı diyebiliriz. Hem şampiyonluk yarışında hem de düşme hattında kıyasıya bir yarış var.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin kaybetmiş olduğu puanlarla biraz zirve yarışı da e, kızıştı. Şimdi biz seçtiğimiz maçları çok kısa tahmin şeklinde, süreyi çok fazla tabii ki uzatmadan Berk Lükunya ile beraber sizlere aktaracağız. İlk maçımızda istersen başlayalım. İlk maçımız e, Akhisar e, Büyükşehir Belediye ve Kayseri Erciyesspor maçı.
Hı hı.
Akhisar hafta içi kupaya veda etti ama İç sahada oynadığı futbolda gerçekten adından söz ettiren bir takım olduğunu söyleyebiliriz ki zaten sıralamadaki yerleri de o iç sahada aldığı puanlarla şu anda altıncı sıradalar.
Evet.
Ama Kayseri Erciyesspor için tabii aynı şeyleri söyleyemeyiz. İki Kayseri takımı da çok kötü gidiyor. Ee, Kayseri Erciyesspor mutlaka puan almak isteyeceği bir deplasmanda ama hani ben e, pası sana atarken böyle formda bir Akhisar varken Kayseri Erciyes'in de işinin kolay olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı. Kayseri Erciyes'te biraz kıpırdanma var esasında.
Hı hı.
Ee, son oynadıkları karşılaşmada izledim. Ee, Çaykur Rize maçında. Ee, birkaç pozisyon yakaladılar. Tempolu oynadılar. Oyunun belli bölümü. Yani oyunun genel e, anlamında fazla istikrar, istikrarları yok. beş dakika iyi, beş dakika daha kötü oynuyorlar belki ama gidip gelen bir performansları var.
Hı hı.
Ee, ama Akhisar'da enteresan bir takım. dokuz iç saha maçının yedisini kazandı. Bir Anadolu takımı için son derece yüksek.
Evet.
Yani Beşiktaş'tan daha fazla maç kazandı baktığında iç sahada. Ee, evet.
yirmi iki puan toplamışlar içeride. Lider Fenerbahçe yirmi altı puan toplamış iç sahada.
Tabii. Yani müthiş, yani kadro kaliteleriyle orantıladığın zaman e, çok önemli bir başarı. E, ben bu karşılaşmada her iki takım da gol atacağını düşünüyorum. Çünkü Erciyes artık riske girmek zorunda. Ligden e, Hikmet Karaman da e,
Tüm riskleri alacaklar. Akhisar kazansa da zaten gol yiyen böyle iki bir üç birlik maçlara çok imza attığı için hani hem karşılıklı gol hem de iki buçuk gol üstü de sanki değerlendirilebilir gibi duruyor.
evet evet. Akhisar galibiyeti tabii ki kağıt üstünde mantıklı gözüküyor ama ben Erciyes'in de e, oyuna katkı sağlayacağını, en azından skor olarak e, katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Skora katkı yapacağını düşünüyorsun.
Gol var bence biraz daha oranı da bir daha mantıklı bir altmış gibi bir oranı var zaten.
Daha mantıklı bir tercih olabilir. Gollerde hemfikir olduğumuzu e, söyleyelim.
Aha.
Hemen bir diğer maça geçelim. Beşiktaş, e, Bursaspor, Beşiktaş, Kayseri Erciyes, Gaziantep ve tekrar maçında Kasımpaşa üçte üç, dokuz puan.
Hı. Evet.
Fenerbahçe'nin ekstrem puan kayıpları. Bir anda zirveye baktığımızda Beşiktaş şu an otuz dokuz puanla Fenerbahçe'nin sadece beş puan gerisinde ve e, şampiyonluk yolunda önemli maçlarda oynanacak ve bunlardan biri e, Bursa maçı. Ya Bursa için biraz e, şunu söyleyebiliriz herhalde. Ligden biraz kopma var. Kupada bir yarı final, Galatasaray yarı final oynayacak Bursaspor ama e, ligde şu anda bakıyoruz işte konumuna onuncu sırada yirmi sekiz puanla orta sıralarda e, geziniyorlar.
Evet.
Avrupa için kupa önemli bir e, yol oldu onlar için ama bir de bu maç hani Beşiktaş-Bursa maçları kendi içinde son zamanlarda hareketli, tempolu, zevkli e, geçiyor. E, Bursa Galatasaray farklı mağlubiyetinden sonra Antalya ile ligden bahsedelim. bir bir berabere kaldı.
Beşiktaş belki gol yemedi Kasımpaşa maçında ama gene ikinci yarı çok fırsatlar verdi. Ee, çok uzatmadan ben bu maçla ilgili beklentimin iki buçuk gol üstü olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
Oranı da bir elli, gollü bir maç bekliyorum ben.
Bursa aslında senin de söylediğin gibi e, tam Galatasaray maçına çıkarken, çıkmadan önce e, ciddi bir ivme yakalamıştı ve biraz daha üst sıraları tırman, e, tırmanacağını düşünüyorduk açıkçası Daum'un ekibinin. Fakat Galatasaray maçı çok, çok enteresan bir karşılaşmaydı.
Evet.
Galatasaray'ın çok ekstra performansı, altı gol atması e, durumu Bursa adına değiştirdi. E, Beşiktaş'ta fizik olarak ciddi bir e, yükseliş var.
Motivasyon var çok ciddi şekilde Beşiktaş'ta.
E, saha içinde de çok ciddi bir şekilde yansıyor bu. E, ofansif anlamda e, Fernandes'i belki kullanmıyorlar ama e, Bilic oraya ciddi bir çözüm üretti.
Oğuzhan çok e, başarılı bence bu sezon.
Oğuzhan, evet Oğuzhan, e, Olcay çok iyi. Yani kadro olarak Beşiktaş Bursa'nın e, gerçekten önünde gözüküyor.
Daha forma, daha e, konsantre çıkacaklardır.
Hı hı. Daha istekli tabii, motivasyon olarak da
bir elli Beşiktaş'ın da galibiyet oranı.
oran düşük ama e, hı hı.
Goller ve taraf bahsi Beşiktaş olarak o zaman e, toparlamış olalım. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı e, çok fazla uzatmadan şöyle söyleyeyim. Hani konuşmuştuk seninle beraber zaten. Fenerbahçe Kasımpaşa Eskişehir Sivas maçlarında gelen mağlubiyetler. Fenerbahçe artık zirve yarışında daha fazla özellikle iç sahada puan kaybetmek istemiyor. E, Kasımpaşa bir anda dibe vurdu. Anlaşılmaz şekilde puan kayıpları devam ediyor. E, belki başka bir program konusu olur Kasımpaşa. Çok uzatmak istemiyorum. Çok ciddi bir çünkü ivme kaybı var. Fenerbahçe'nin ben en az iki farklı kazanarak o e, biraz kaotik bir ortamdan çıktı Fenerbahçe Sivas maçında.
Hı hı.
Ben handikaplı kazanmasını bekliyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. bir seksen yüksek bir oran. Ee, Kasımpaşa'nın form olarak ciddi bir düşüşü var. Sezon başında Kasımpaşa ile şu an Kasımpaşa arasında çok ciddi fark var.
Değil. Hiç alakaları yok. Evet.
Ee, fiziksel olarak da çok düştüler. Ben Fenerbahçe'nin eksikleri var ama motivasyon çok yüksek motivasyonla sahaya çıkacaklar. Ee, Sivas maçında.
Emenike'nin dönmesi bekleniyor. E, Meireles sakatlandı bu arada.
Aha.
Sol zaten sakat, Webo sakat ama Emenike'nin dönmesiyle birlikte e, bence Emenike olmasa bile hani Fenerbahçe o iç sahadaki hatırlarsan o
Aynen aynen katılıyorum. on bir on bir oynadıkları sürece ben Fenerbahçe'nin iç sahada kazanacağını düşünüyorum.
İç saha, evet, iç sahada e, Fenerbahçe bu e, altı puan kaybetti Fenerbahçe iki haftada.
Aha.
Daha farklı bir reaksiyon vereceklerdir. Süper Lig'de pazar günü bültenini konuştuk. Kuponlarınızda bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.